Merhaba arkadaşlar. Bugün çaylı kurabiye tarifi paylaşıyorum. 125 gram tereyağını kabıma aldım. Yumurta sarısı akını kurabiyemizin üzeri için kullanacağız. Sıvı yağ, pudra şekerini ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Granül kahvemizi katıyoruz. 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı toz çayı ilave ediyoruz. Tereyağımız oda ısısında olursa kurabiyemiz o kadar güzel olur, sonucu iyi olur. Unu ilave ediyoruz azar azar. Şöyle. Toplam 3,5 su bardağı ölçüsü. Vanilya bir paket. Arkadaşlar hamurumuzu ben şu şekilde yoğurdum. Güzel yumuşak bir hamur oldu. Kurabiye hamurundan şöyle küçük parçalar kopartıp hazırladım. Önce yumurta akına, daha sonra fındığa batırıyoruz. İsteyen cevizle kullanabilir. Kurabiyeler hazır. Önceden ısıtılmış 175 derecede fırında pişiriyoruz. Kurabiyelerim pişti. Şu şekilde size yumuşaklığını, kıtırlığını göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde dağılıyor. Bakın o kadar güzel ki. Deneyeceklere afiyet olsun.